Evet, İngiltere'den bahsedeceğiz arkadaşlar burada. İngiltere'nin geçmişten günümüze sanayileşme sürecinde geçirmiş olduğu değişimler, geçirmiş olduğu hangi evreler var, nasıl dünyada güneş batmayan ülke üzerinde güneş batmayan ülke ünvanını almış, daha sonra sanayileşme süreciyle birlikte ne gibi yenilikler yapmış, bunlar daha çok bizim için önemli olan. E, İngiltere'nin bulunduğu alan <clears throat> ve bazı özellikleri, nüfusu daha sonra altmış beş milyon, idare şekli parlamenter monarşi, başkenti Londra, dilleri, İngil-, dilleri İngilizce, dinleri de Hristiyanlık, kişi başına düşen milli gelir kırk üç bin üç yüz altmış Amerika, Amerikan doları. Daha sonra ortalama yaşam süresi seksen bir yıl. Bu da İngiltere nüfusunun yaşlı olduğunu gösteriyor. Yani yaşam süreleri uzun. Şehirleşme nüfusu oranı yüzde seksen üç ve okuma yazma bilmeyenlerin oranı da sadece yüzde bir. Yani yüz kişiden bir kişinin okuryazarlığı yok arkadaşlar. Okuma yazma bilmiyor. İngiltere dört büyük krallıktan oluşuyor. İngiltere, Galler, İrlanda ve İskoçya adını verdiğimiz, o yüzden parlamenter monarşi diye geçer. Avrupa'nın batısında bulunan bir ada ülkesidir. Batısında bulunması ve ada ülkesi olması onun için büyük bir avantaj. Dört ülke birleşti: İngiltere, Galler, İskoçya, Kuzey İrlanda diye. Doğusunda Kuzey Denizi, Kuzeybatı, güneybatısında Atlas Okyanusu, güneyinde ise Manş Denizi bulunur. Hatta İngiltere ve Fransa arasında yapılmış olan Manş Tüneli dünyanın en uzun sualtı tünelidir. Hızlı tren sistemleriyle birlikte iki ülke birbirine bağlanmıştır. Ve Dover Boğazı dediğimiz boğaz da onların ortak kullanım alanları. Yer şekilleri çok dağlık diyemiyorum. İngiltere düzlük bir ülke, sade yüzey şekillerine sahip. Yani akarsu denge profiline ulaşmış. Bu yüzden Thames Nehri ya da Severn Nehri gibi nehirlerden ulaşım taşımacılık yapılıyor. Ulaşım taşımacılığın yapılmış olduğu bölgelerden. Ovalardan, alçak alanlardan oluşuyor. Dağlık alanlar ülkenin kuzey kesimlerinde, ortada güney batısında bulunur. Güneyden kuzeye doğru gidildikçe sıcaklık ortalamaları, şey, sıcak e, yükselti ortalaması artar. Ülkenin en büyük ovası Salisbury dediğimiz ova. Kıyılarında ise okyanusa kıyısı olduğu için Haliç Falez, Koy, Körfez dediğimiz buzul kıyıları, buzul körfezleri bulunuyor. Thames Severn en büyük iki akarsuyundan. İngiltere'de yukarıdaki yer şekillerinden hangilerinin bulunması kıyılarında gelgit genliğinin fazla olduğunu gösterir. Falez olmayacak, ova olmaz, plato olmazdır. Çünkü gelgitin olduğu yerde açık denize kıyısı olurdu. O yüzden Haliç kıy-, e, kanıtları arkadaşlar. Yalnız iki olacak bunun cevabı.
Şimdi gelelim İngiltere'nin iklimine ve bitki örtüsüne. Görülen iklim ılıman okyanusal iklim. Ilıman okyanusal iklim dediğimiz bir iklim yaşıyor. Bizim ülkemizde Karadeniz ikliminin aynısı. Yani her mevsim yağışlı. Sürekli yağış var. Yaz sıcaklık değerleri yüksek değil. Yazları ılık geçirirken kışları da aynı şekilde ılık geçiriyor ve yıl boyunca su taşıyor. Neden bu şekilde ılıman okyanusal iklim yok? Çünkü orta kuşakta ve batı rüzgarlarının etkisi altında. Bir de Gulf Stream dediğimiz sıcak su akıntısı etkili. Meksika körfezinden başlayarak Avrupa'nın batısına doğru uzanan dünyanın en büyük sıcak su akıntısını adını verdiğimiz Gulf Stream akıntısı. Her mevsim yağışlıdır. Yağış ve akarsu rejimleri düzenlidir. Ormanlık alanları bulunur ve bitki örtüsü aynı şekilde dağ çayırları adını verdiğimiz çayırlardan meydana geliyor. Zaten her mevsim yağışlı bir iklim türünde batı rüzgarlarının etkisi ya da sıcak su akıntısının etkisinin olduğu alanda e, akarsu rejimleri, yağış rejimleri de düzenli seyrediyor. Ama yılın belirli dönemlerinde çok su taşıyıp belirli dönemlerinde az su taşıyorsa ne olacak? Düzensiz rejime ait olmuş olacak. İngiltere'de okyanusal iklim görülüyor, düzenli rejime sahip, bitki örtüsü ormanlardan ve çayır bitki örtülerinden de meydana gelmiş oluyor. İnsanlar gür ormanlarla kaplı olan bu ülkedeki çayırlara ve ağaçlara da sanayileşme bulunduğu için fazlasıyla zarar vermekte. Nüfus ve yerleşme, nüfusu altmış beş milyon, nüfusun yüzde seksen üçü kentlerde, yüzde yaklaşık on yedilik kısmı da kırlarda yaşar. Nüfus artış hızı düşüktür. Doğal nüfus artış hızı düşüktür. Ortalama yaşam süresi uzundur İngiltere'nin. Yani insanları yaşlı, nüfusu yaşlanmakta. Bu da aslında İngiltere için büyük bir tehdit oluşturuyor arkadaşlar. Yani yaşlı olan nüfus bu alanlarda dinamizminin kaybetmesi demek. Nüfusun yoğun olduğu şehirler başkent Londra, ilk sanayi şehri olarak adlandırdığımız Manchester, Liverpool, Birmingham, Glasgow ve Edinburgh dediğimiz şehirler. Bu şehirlerin hepsi sanayi şehirleri, sonrasında e, turizm şehirleri ve ticaret şehirleri olduğu için kalabalık nüfusa sahip. Tarım ve hayvancılık. Gelişmiş yöntemlerle tarım metotları uyguluyorlar. Toprakların büyük bir kısmı tarıma elverişli ve entensif tarımı, e, tarım dediğimiz, yani modern tarım ismini verdiğimiz bir teknikle yapıyorlar tarımlarını. Dar alanlardan, küçük alanlardan kısa sürede çok fazla verim elde etmek amaçlanan bir yöntem. Yetiştirilen başlıca tarım ürünleri patates, şeker pancarı, sebze, tahıl ve meyve grupları. Her mevsim yağış görüldüğü için, ılıman okyanusal iklim olduğu için ve gür bitki örtüsüne sahip, sahip olduğu için büyükbaş hayvancılık dediğimiz hayvancılık türü gelişmiş. Daha çok süt üretimine yönelik yapılan bir hayvancılık türü.
Bir de coğrafi konumu, okyanus kıyısında bulunması, sıcak su akıntısının bölgeden geçmesi balıkçılık faaliyetinin ülkede fazlasıyla yapıldığını gösteriyor. Çünkü sıcak sular balıklara plankton taşırken e, soğuk sular, yani okyanus kıyısında bulunan soğuk su akıntıları da oksijen taşır. İki akıntının karşılaştığı alanlarda ise fazlasıyla balıkçılık, balık türleri bulunuyor. İngiltere'nin tarımla ilgili yukarıda verilen bilgilerden e, hangileri yanlıştır demiş. Birim alandan alınan verim fazladır. İntensif tarım yöntemi uyguladıkları için, modern yöntem uyguladıkları için bu doğru. Tarımda iklime olan bağlılık azdır. Evet, çünkü e, tarımda iklime bağlılık geri kalmış ülkelerin bir özelliği arkadaş, arkadaşlar. Çünkü geri kalmış ülkelerde eğer o mevsim yağışlı geçtiyse çok fazla ürün elde edilip diğer mevsim kurak geçtiyse alınan ürün sayısı da düşüyor. İngiltere'de böyle bir durum söz konusu değil. Nadasa ayrılan alan fazladır demiş. Hayır, bu yanlış. Çünkü nadas uygulaması kurak iklimler için geçerli bir uygulamadır. Yılın e, bir döneminde toprağı kendi haline bırakırlar. Bir yıl ekerler, diğer yıl kendi haline bırakırlar ki toprak suyunu toplasın, verimini toplasın diye. Ilıman okyanusal iklimin görüldüğü bir ülkede nadas uygulamasına hiçbir şekilde ihtiyaç bulunmaz. Gelelim sanayiye. İngiltere sanayisi gelişmiş bir ülke. Hemen hemen bütün sanayi kolları bu alanda var. Mesela otomotiv sanayi, dokuma sanayi, sanayi inkılabıyla birlikte, devrimle birlikte dokuma sanayilerini geliştiriyordu. E, taş kömürü yataklarına sahip olduğu için demir çelik sanayi ile gelişiyor. Makine sanayi, gemi sanayi ve uçak sanayi, gemi yapımında, uçak yapımında gelişmiş bir ülke, ülke İngiltere. En önemli yeraltı kaynakları onun sanayileşmesini sağlayan taş kömürü yataklarıdır. Daha sonra Kuzey Denizi'nden elde ettikleri petrol ve doğalgaz aynı şekilde önemli madenlerinden. Ticaret alanında sigortacılık, bankacılık ve turizm alanında çok fazla gelir elde etmekte. Dışarıya daha çok ürettiği sanayi ürünlerini satarken, ihraç ederken tarım e, tarım ürünlerini de ithal ediyor. Gıda maddelerini, çeşitli ham maddeleri de ithal eden bir ülke. Zengin maden yataklarına sahiptir dedik. Taş kömürü yatakları bulunuyor. Bir de Kuzey Denizi'nden petrol ve doğalgaz çıkararak sanayisini daha da geliştiriyor. Gelişmiş ülkeler statüsüne taşıyor. Burada ülkelerin yapmış oldukları ekonomik faaliyet gelişmişlik düzeylerini bizlere aktarabilir. Eğer bir ülke birincil ekonomik faaliyetle uğraşıyorsa, yani tarım ve hayvancılıkla uğraşıyorsa o ülke geri kalmış bir ülke statüsünde. Ama sanayiyle, hizmet sektörüyle uğraşıyorsa gelişmiş ülkeler. Sanayi dediğimiz otomotiv sanayi, petrokimya, ilaç, gıda, boya sanayi dediğimiz, demir çelik sanayi dediğimiz alanlar İngiltere'nin e, olduğu gibi. Hizmet sektörü ise bankacılık, sigortacılık, turizm, eğitim, sağlık gibi sektörlerdir. Ve İngiltere gelişmiş bir ülke, ikinci, üçüncül ekonomik faaliyet dediğimiz sanayiyle ve hizmet sektörüyle uğraşan insan sayısının fazlaca bulunduğu bir ülke. Gelelim İngiltere'de sanayi yolculuğuna, sanayi devrimi dediğimiz devrim nasıl şekillenmiş burada? Evet, sanayi devrimini yapan bir ülke ama nasıl bunu yapmış, nasıl gelişmiş, e, geliştirmiş sanayisini derseniz, İlk önce bin altı yüz bin yedi yüz elli yılları arasına bakalım. Yani coğrafi keşif dediğimiz keşiflerin on dördüncü on beşinci yüzyılda yapıldığını biliyoruz. Bu keşifleri meydana get-, bu keşifleri yapan ülkeler Avrupa ülkeleri. İspanya, Portekiz ve Fransa. İspanyol Portekizli denizciler coğrafi keşifleri yaparak Amerika kıtasını keşfetmişti. Yeni Dünya dediğimiz kıtayı keşfetmişlerdi ve İspanyollar Güney Amerika'yı, Portekizliler de Kuzey Amerika'yı keşfederek burayı yakıyor, yıkıyor, yağmalıyor. Fransızlar da Afrika'nın kuzeyini, Kuzey Afrika dediğimiz bölgeyi, Fas, Tunus, Cezayir gibi alanlarda sömürge elde ettikleri, oluşturduğu alanları keşfetmişler. Yani on dördüncü on beşinci yüzyılda denizlerdeki üstünlük İspanya, Portekiz ve Fransa'nın arkadaşlar, ama bin altı yüzlü yıllara gelindiğinde bu durum tamamen değişiyor ve üstünlük doğrudan İngiltere'ye geçiyor. bin altı yüzlü yıllarda İngiltere bu üstünlüğü kazanmıştır. Nasıl kazanmış derseniz bin altı yüz on sekiz bin altı yüz kırk sekiz yılları arasında Avrupa anakarasında otuz yıl bir, e, otuz yıl süren bir savaş durumu yaşanıyor. Buna karşı İngiltere bir ada ülkesi olduğu için diğerlerinden izole, kendini izole ediyor, kendini koruyor. Bu savaşa hiçbir şekilde dahil olmuyor, uzak kalıyor. Ve bin yedi yüz yedi yılında İngiltere ve İskoçya'nın tek bir krallık çatısı altında birleşmesi İngiltere'nin denizlerdeki gücünün daha da artmasını sağlamış, kraliyet yönetimi yavaşlamış, tek bir çatı altında bulunmuş ve böylece insanların özgüveni daha da artmış, bireysel hak ve özgürlükler önem kazanmış. Bütün bu durumlarda İngiltere'nin sanayi devrimini başlatmasına bir zemin hazırlamış diyebiliriz. Çünkü bin altı yüz bin yedi yüz elli yılları arasında halkın yüzde seksen beşlik kısmı tarım ve hayvancılıkla uğraşırken sanayide ise sadece basit makinelerle böyle yün dokumacılık şeklinde evlerinde el usulüyle yaptıkları makineler, tekerlekle birlikte ayaklarıyla çalıştırdıkları bazı dokuma makineleri bulunuyor. Küçük makineler. Sonrasında bin yedi yüz elli bin sekiz yüz elli yıllar aralığında bin yedi yüz altmış üç yılında İngiltere deniz aşırı ülkelerdeki Hindistan, Kanada gibi ülkelerdeki hakimiyeti ele geçirerek bu alanları bir sömürgeye dönüştürüyor. Dünyanın en büyük sömürge uygarlığını kuruyor. Neden? Çünkü Hindistan'da bulunan taş kömürü yatakları, taş kömürü yatakları buranın sömürge olma sebebi. Aynı zamanda E, buharlı, bu düdüklü tencere dediğimiz tencere türlerini keşfediyorlar ve tencere, tencereyle birlikte buharla makine çalıştırabileceklerini anlıyorlar. Çünkü suyun içerisinde et ve kemiğin yumuşadığını fakat buharla birlikte daha kısa sürede piştiğini fark ediyorlar. bin yedi yüz altmış üç yılında bu e, düdüklü tencere dediğimiz tencere James Watt'ın modern buhar makinesini geliştirmesini sağlamış. Ve modern buhar makinesiyle birlikte sanayi devriminin fitili tamamen ateşlenmiştir. İngiltere sömürge topraklarından elde ettiği ham maddelerini taş kömürü, enerji kaynağı demir çeliğe dönüştürmüştür ve sanayi devrimi başlamıştır. İlk sanayi şehri Manchester dediğimiz bir şehir olmuştur. Sonrasında sanayi devrimi sonucunda yünlü dokuma yerini pamuklu dokumaya almış. Günümüzde hala İngiliz kumaşı dediğimiz güçlü bir, değerli bir kumaş türü bulunuyor. Neler yapmışlar da dünyaya açılmışlar derseniz, bin sekiz yüz yedi yılında Robert Fulton'un ilk buharlı gemiyi yapmasıyla birlikte, buharlı gemiyi kullanmalarıyla birlikte sömürgelerinden daha kısa zamanda ve daha fazla ham maddeyi İngiltere'ye taşıyorlar ve İngiltere'de hızla sanayileşme sürecini yaşayan, sanayiyle ülkenin büyük kentlerine yayılan, hatta ülkenin büyük kent, bütün kentlerine sanayiyle yayılan bir ülke olmuş oluyor. bin sekiz yüzlü yılların başında İngiltere'de çalışan nüfusun ekonomik sektörlere göre dağılımında ya da ülkede yaşayan nüfusun kırsal kentsel nüfus oranına bakıldığında bir kısmının kırsal alanda yaşadığı görülebilir bin yedi yüz elli bin sekiz yüz elli yıllarda. Bu alandaki ekonomik faaliyet kırsal bölgeyle tarım ve hayvancılık. Hala tarım hayvancılık yapıyorlar. Bakın yüzde yetmiş beşlik pasta diliminde tarımla uğraşırken yüzde on beş sanayi, yüzde on da sadece hizmet sektörü var. Ama zengin olmak isteyen köylüler, sanayide çalışmak isteyen köylüler süratle gö-, e, kentlere doğru göç ediyor ve böylece çok düşük ücretlerle yirmi saate yakın sürelerle çalışarak, e, kendilerini sanayi faaliyetine doğru atmış oluyorlar. İngiltere'nin sanayileşme süreci halk için sancılı bir süreç olmuş. Çünkü sanayide çalışacakları, çalıştıracakları kişiler genellikle çocuk işçileri oluyor. Elleri biraz daha küçük olduğu için makinelerle daha rahat hareket edebildikleri için ve bu da ülkenin nüfus politikasını arttırma politikasına dönüştürmesini sağlıyor. Nüfus artırıcı bir politika izliyorlar. Yani insanlar çok fazla çocuğa sahip oluyor. iki, üç veya daha fazla çocuğa sahip oluyorlar ki çocukları sanayi bölgelerinde çalıştırabilsinler.
Sanayide çalışan kesim hiçbir şekilde zengin kesim değil, ekonomik geliri düşük olan kesimler. Böylece aslında bir nevi kölelik dediğimiz bir sistem oluşmaya başlamış onlar için. bin sekiz yüz elli bin dokuz yüz elli yılları arasında bin sekiz yüz kırk yılından itibaren demiryolu ağını kurulup genişleterek taş kömürü ve demirlerini bütün şehirlere kolaylıkla taşımışlar, fabrikaları ülkenin her yanına kurmuşlar ve sanayi ülkeleri, sanayi de ülkenin her yerine yayılmış. Ve bin sekiz yüz elli yılından sonra sanayi devrimi birçok Avrupa ülkesinde gerçekleşmiş. Belçika, Fransa ve Almanya'da sanayi devrimini yaşayan ülkelerden olmuş. Günümüzde Avrupa kıtasının neredeyse tamamı sanayisi gelişen ülkelerden meydana geliyor. Fransa, Belçika, Almanya, Rusya, Polonya gibi ülkeler. bin dokuz yüzlü yılların başında İngiltere'de çalışan nüfusun ekonomik sektörlere göre dağılımına bakacak olursak, hizmet sektöründe yüzde elli beş, sanayi sektöründe yüzde otuz, tarım sektöründe ise yüzde on beşlik bir dağılım söz konusu. bin dokuz yüz on dörtlü yıllara gelene kadar, yani bin dokuz yüzlü yılların başında yüzde sekseni kent çevresinde yaşarken bu kişilerin de yüzde elli beşlik oranı fabrikalarda, taş kömürü yataklarında çalışmakta. Ta ki bin dokuz yüz on dörtlü yıllara gelindiğinde Birinci Dünya Savaşı İngiltere'nin ekonomisini sekteye uğratıyor ve ekonomik yavaşlama dönemi içerisine giriyor, olumsuz etkileniyor. bin dokuz yüz kırk beş yılında da İkinci Dünya Savaşı'nın yapılmasıyla tüm dünyayı etkileyen bir bunalım süreciydi. Ekonomi tüm dünyada aslında düşmüştü ama sanayi de İngiltere'de çok olumsuz etkilenmiş, sömürgelerini yavaş yavaş kaybetmeye başlamış, ham madde sıkıntısı çekmiş ve büyük bir yavaşlama dönemi içerisine girmiş. bin dokuz yüz ellili yıllardan sonra İkinci Dünya Savaşı bitince büyük bir toparlanma sürecine geçmiştir İngiltere. Ve savaş sonrasında genç nüfusun büyük bir kısmını kaybettiği için ihtiyaç duyduğu iş gücünü sömürge ülkelerinden, açıklarını sömürge ülkelerinden Hindistan ve Pakistan'dan göç alarak gidermiş ve bin dokuz yüz yetmişli yıllarda Kuzey Denizi'nde zengin petrol yatakları keşfedildiği için sanayi tamamen rahatlamış. İngiltere günümüzde ise dünyanın önemli beşinci sanayi ülkelerinden olmuştur diyebiliriz. iki bin on beş yılında günümüzde gelindiğinde hizmet sektöründe yüzde seksen üç, sanayide yüzde on beş, tarım sektöründe ise yaklaşık yüzde bir buçukluk kişi yaşamakta. Yani sektörel dağılım ilk yıllarda yüzde seksen tarım demiştik, hayvancılık demiştik. Tarım, hayvancılık kendini geliştiren bir ülke olduğu için yüzde birlik statüye kadar düşmüştür. Şu an günümüzde en çok geliri elde ettiği ekonomik faaliyet türü hizmet sektörü dediğimiz tür olmuş oluyor.
İngiltere'nin günümüzde gelişmişlik düzeyi dikkate alındığında aşağıdakilerden hangisinin milli gelirin katkısı diğerlerine göre daha azdır? Turizm, bankacılık, sanayi, ticaret konuşulabilir. Gelişmiş bir ülke olduğu için ama hayvancılık sektörü olamaz. Hayvancılık sektörüyle uğraşan ülkeler daha çok Orta Afrika ülkeleri ya da Asya'nın güneyinde bulunan ülkeler diyebiliriz. Evet, İngiltere'nin sanayileşme süreci de bu şekilde arkadaşlar. Bu föyü de burada noktalıyoruz.